çok seviyorum. Ben de. Benimle. Benimle. Benimle Benim evlenir misin? Ha? Ne diyorsun sen lan? Oha. Hayır olamaz asla. Neden? İçip içip döversin. Yuh. Kızım ben alkol kullanmam ki döversem de, de adam değilim. İnanamam ki hakim. Yalancı mıyım ben sanki? Lan sen kahveden çıkmazsın. Okey tabla bilmem öyle. yoktu zaten altı üstü derdim sade Olmaz aşkım biraz sabret ben bu yaşta biraz sade sayılırım Gelir ben de kapının önünü anılırım Hayvanı şarap içer pis kokarsın tipinden de belli zaten sen bir pis kopatsın Tamam kabul var birazcık ama ellerinde uslanırım damlam Yarın seni de istirtirim anamla git konuş baba her bir iş yakışır Hem dikiş nakış da biliyorum Sana bir şey bırakmam Hayır, kuru fasulye pilavı yaptırıp yanımda sonra getireyim dersen Elimin tersini yersin suratına mersi de dersin Ben mersin kızıyım bak abi git başımdan ya Ah yeter ulan evleneceksin benimle yarın kalmadı halim Kalbim yalnız sana talip bana bağırıp durma Çarparım ağzının ortasına <laughs> Şimdiden bak <boy. gülüyor> Affet bebeğim kendimi kaybettim birdenbire Benlik de işi dettilden gelir ama elden gel kabul eder misin söyle bana evet mi hayır mı evet mi hayır mı hı hı, hayır evet mi hayır mı hayır dedim lütfen hayır evet mi hayır mı hayır